Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir FIFA Mobile videosu ile karşınızdayım. Bugün görmüş olduğunuz gibi yedek hesaptayım ve yedek hesapta takımda çok güzel değişiklikler yapacağız. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Video beğenirseniz like atmayı lütfen unutmayalım. Şimdi şöyle takımım diyelim. Hatırlarsanız takımda şöyle orta sahada merkez ofansif orta saha mevkiinde doksan altı gen ikinci santrafor boostuna sahip Gomez vardı ama artık yok ve şöyle kaleye bakalım. Kalede Tots etkinliğinden almış olduğumuz doksan üç gen Rajkovic vardı. İki tane oyuncu pazara ekledim ve direkt sattım. Şu an e, coins'imi görüyorsunuz. yirmi dört milyon coins'imiz var. Bugün bu videoda bir tane yeni kaleci alacağız ve orta sahaya zaten hangi oyuncu geleceğini biliyorsunuz. Birazdan takımı kuracağız ama ilk önce dilerseniz pazar diyelim ve kalecimizi alalım. Oblak ve Alisson almaya param yetmiyor maalesef. O yüzden şuraya hemen doksan yedi yapalım. Pozisyon kaleci olarak ayarlayalım. Beceri geliştiricisi bir numara. bir numara boost'a sahip, biliyorsunuz zaten ben bir numara boost'u kullanıyorum. Aşağıya doğru kaydıralım. Tots etkinliği neredeymiş? Tots etkinliğini bulduk, tamam, arama diyelim. Şu an karşınızda görmüş olduğunuz gibi doksan yedi gen kaleci Szczesny'yi alacağız. E bakalım şu an e, kalecimizin fiyatı on dokuz milyon üç yüz kırk altı bin görüyoruz. O zaman şuradan arama diyelim. on dokuz milyon üç yüz kırk altı bin şöyle yapalım bakalım. En düşük fiyat on dokuz milyon, bayağı kalecimiz, ben yirmi milyon falan sanıyordum ama kalecimiz şu an görmüş olduğunuz gibi on dokuz milyon. Tamam, o zaman şunu alalım hemen. Takımımızın yeni kalecisi doksan yedi gen kaleci Szczesny hayırlı uğurlu olsun. Devam edelim, geri dönelim. Şimdi takımım diyelim ve burada değişiklikler yapmaya başlayalım. İlk önce dilerseniz kaleciden başlayalım. Az önce almış olduğumuz kaleciyi hemen takımımıza ekleyelim. Buradan ilk olarak değiştir diyelim. Şimdi şurada kaleci Szczesny şöyle görmüş olduğunuz gibi mükemmel özelliklere sahip. doksan yedi gen zaten. Baktığımız zaman yüz yirmi dört uçma, yüz otuz üç pozisyon alma, yüz otuz top kontrolü, yüz yirmi yedi refleksler, yüz sekiz vuruş ve yüz dört fizik. Geri dönelim. Şimdi e, takımımız şu an yüz on yedi gen ve yüz elli bir kimya. Orta saha Marco Reus takımımızın efsane ismi artık şu kadroda olabilir. Görmüş olduğunuz gibi mükemmel özelliklere sahip. yüz yirmi bir hız, yüz yirmi yedi şut, yüz beş pas, yüz on dokuz çeviklik, elli dokuz defans ve seksen altı fizik. Şöyle bir geri dönelim. Takımımız şu an yüz on dokuz gen ve yüz altmış kimya. Ama görmüş olduğunuz gibi maalesef Marco Reus derece üç. O zaman oyuncumuzu hemen hızlı bir şekilde derece beş yapalım. Burada seksen iki gen oyuncu ihtiyacım varmış ama ben hangi oyuncuyu kullanacağım? seksen beş gen şu oyuncuyu kullanalım hemen. yüz bin coins harcıyoruz ve ilk olarak Marco Reus'u derece dört yapıyoruz. Hemen ardından görmüş olduğunuz gibi artık Marco Reus derece üç değil derece dört. Devam edelim. Bir kez daha dereceyi yükseltme. Şuradan seksen altı gen oyuncuyu e, kullanalım. Aç diyelim hemen. Karşınızda görmüş olduğunuz gibi yüz bir gen Marco Reus derece beş oldu. Şimdi takımımız bakalım yüz yirmi gen ve yüz altmış kimya. Güzel bir takım. Hatırlarsanız paketten yüz bir gen Marco Reus çıktığı zaman diğer paketten doksan yedi gen derece beş oyuncu çıktı. doksan yedi gen sol bek Hernandez'den bahsediyorum. Şöyle derece transfer diyelim ve burada oyuncumuzu kullanalım. Artık Rebic derece beş oluyor. Şöyle devam et diyelim. Karşınızda doksan sekiz gen Santrafor Rebic derece beş oldu. Çok güzel gözüküyor. Cidden efsane oldu. Devam edelim. Geri dönelim. Şöyle bir takımımıza bakalım. Takımımız şu an yüz yirmi bir gen ve yüz altmış kimya. Bu videoda takımda en yüksek gene sahip oyuncuyu derece on yapacağız sizlerle birlikte. Hemen çalıştır diyelim. yüz bir gen Marco Reus bence derece on olmayı hak ediyor. Şöyle derece yükseltme diyelim ve burada ilk olarak seksen beş gen oyuncuya ihtiyacım var ama olsun, ben seksen yedi gen oyuncu kullanacağım. Oyuncumuz derece atladı ve hemen ardından derece yedi yapalım. seksen yedi gen bir oyuncumuz varmış. beş yüz bin coins harcıyoruz biz şurada. Oyuncumuzu derece yedi yaptıktan sonra hemen sekiz yapalım. Durmak yok. Tam gaz devam. Derece on yapmak için bayağı coins harcadık görmüş olduğunuz gibi ama olsun. Ve Marco Reus şu an derece dokuz oldu. Son olarak derece on yapmak için devam edelim ve burada doksan gen oyuncu kullanmamız gerekiyor. O zaman doksan gen Meo Arter kullanacağız. dokuz yüz bin coins harcıyorum ve karşınızda yüz bir gen Marco Reus tam tamına derece on oldu. Efsane, şöyle bekleyelim. Çok güzel gözüküyor. Cidden efsane gözüküyor. Artık görmüş olduğunuz gibi oyuncuyu derece on bir yapmak için epik parçaya ihtiyacımız var ve maalesef benim epik parçam yok. Şöyle geri döndüm ve mükemmel bir kadro olduğunu söyleyebilirim. Şimdi peki ne yapalım? Beceri geliştiricisi diyelim. Burada bir boost'u on ikinci seviye yapabiliriz. O zaman iki yönlü boost'u hemen beş yüz bin coins harcıyorum ve Sabitzer ve Santi Cazorla boost'unu on ikinci seviye yapıyoruz. Boost'umuz on ikinci seviyeye ulaştı. Sadece boost'u on ikinci seviye yaptık ve takımımız yüz yirmi üç gen oldu. Avantajlar diyelim ve avantaj puanları harcayalım. Maalesef kimyamız birazcık düşük. O yüzden avantaj puanları harcayarak hemen kimyayı toparlamaya çalışalım. İlk olarak şuradan max kimya artı on ödülünü alalım. Hemen ardından yukarıda bir tane kimya geliştiricisi artı iki ödülümüz varmış. Sırada benim en çok sevdiğim ödül var. Takım geni artı bir ödülü. Bonus gen ödülümüzü aldıktan sonra burada tekrardan kimya geliştiricisi ödülümüz var. Geriye son iki ödül kaldı. Hemen o zaman ilk olarak takım gen artı bir ödülünü alalım. Ve son olarak şurada max kimya artı on ödülünü almak için dokundum. Paketimizi bekliyorum. Ve paketimiz şu an karşınızda max kimya artı on ödülünü aldık. Devam edelim. Takımı şu an çok merak ediyorum. İlk on bir diyelim ve bakalım takımımız şu an yüz yirmi beş gen ve yüz seksen kimya, mükemmel ötesi çok güzel bir takım olduğunu ben düşünüyorum. Umarım sizler de öyle düşünüyorsunuzdur. Umarım takımımızı beğenmişsinizdir. Ben şu takımla bir karşı atak maçı yapmak isterim. Bakalım nasıl bir mücadele olacak. Oyna butonuna dokundum ve ben rakibimi bekliyorum. Bugün takımı yüz yirmi beş gen yaptık ve birkaç hafta sonra takımda tekrardan bir değişiklik yapmayı düşünüyorum. Biliyorsunuz doksan üç gen sol orta Ansu Fati kullanıyorum. Evet, çok memnunum. Güzel bir oyuncu ama yeni bir oyuncu almayı ben düşünüyorum. Şu an benim takımım Var karşınızda ve rakibimizin takımı yüz on beş gen ve yüz seksen kimya. Söylediğim gibi yeni bir sol orta ve uzaktan şut boostuna sahip oyuncu alabilirim. Ansu Fati'yi geliştirmek istemiyorum. O yüzden e, yüksek gene sahip bir oyuncu alacağım. Hemen maç başladı. Şöyle bir topumuzu uzaklaştıralım. Rebic topu uzaklaştırdı ve maç başladı. Ben Yedder ceza sahasına girdi şu an. Kaleciyle bir bir pozisyon, skor bir sıfır şu an. Hemen ardından Rebic. Hernandez var önümde. Uzaklardan bir şut. Rebic sanırsam tekrardan. Rebic aldı topu. Kaleciyle bire bir pozisyon, skor üç bir. Az önce Marco Reus, e, Marco Reus gol attı. Tamam, ben Rebic sandım. dört bir şu an skor. Serbest vuruşu şöyle Marco Reus kullandı. Kaleci uzandı ama yetişemedi. Skor beş bir. Reus ceza sahasında mü- mükemmel bir ara pası. Skor altı bir. Rakibimiz e, düşük gene sahip olduğu için kolay bir maç olacak. Kaleci tokatladı. Koştum ama maalesef yetişemedim topa. Köşe vuruşunu kullanalım. Almiron bir orta ve kafa güzel. Ansu Fati ceza sahasında bir orta. Rebic hayır ya, kafayı vuramadı orada. Olsun, skor yedi iki şu an. Ben Yedder. Kaleciyle bire bir pozisyon mükemmel. Tekrardan Ben Yedder. Bir plase. Skoru dokuz üç yaptı. Rebic ceza sahasına baktı. Yaptı ortayı. Ben Yedder. Mükemmel bir voley. Ben Yedder. Marco Reus mu? Evet, Marco Reus ama yetişemedi. Hernandez izin vermedi. Ben Yedder. Kısa pas tercih edeceğim. Rebic. Ben Yedder. Mükemmel bir atak şansı. Tekrardan kısa pas. Rebic. İşte bu kadar. Bugün görmüş olduğunuz gibi sizlerle birlikte takımı yüz yirmi beş gen ve yüz seksen kimya yaptık. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone değilseniz en sonunda kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar.